Merhabalar, bu videomuzun konusu kanal tedavisi nedir? Pulpa olarak adlandırdığımız dişin içerisindeki damar ve sinir paketinin bulunduğu odacığa kanal odası denir. Kanal tedavisi bu odacıktaki pulpa ve pulpadan geriye kalan dokuların ve bakterilerin temizlenerek yapıldığı tedavi yöntemidir. Kanal tedavisini canlı olan dişlere uygulayabildiğimiz gibi canlılığını yitirmiş, kök ucunda enfeksiyon olan dişlere de uygulayabiliriz. Kanal tedavisindeki amaç son teknolojik kanal aletleriyle ve çeşitli solüsyonlarla oradaki organik dokuların ve bakterilerin uzaklaştırılması. Ultrasonikler ve lazerlerle bu kullandığımız solüsyonların etkinliğini arttırabiliriz. Kanal odasının dezenfeksiyonunu yaptıktan sonra çeşitli sistemlerle tam olarak kuruttuğumuz kanal odasını bakteri geçişini ve sıvı geçişini engelleyecek materyallerle dolduruyoruz. Dişimizi çektirmek yerine doğru yapılmış bir kanal tedavisiyle uzun yıllar boyunca dişlerimizi kullanabiliriz.